Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoda balık, akrep ve yengeç burçları için aşk ilişkimde neler olacak diyeceğim. Ee, bir bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Kolektif bilince ve videomu izleyen ve etkileşimde bulunan herkesin niyetine gelsin. Destemi kestim. Bir saniye lütfen. Destemi kestim.
Bir bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Balık, akrep, yengeç veya yükseleni balık, akrep, yengeç olan kişiler de uyumlanabilirler videoyla. Hmm, Şimdi aklınızdaki kişiyle ilişkisi, e, ilişkiniz var ama bitmiş ve yıkılmış ve büyük bir hayal kırıklığıyla hezi, hezimete uğramış bir şekilde yıkılmış ve bitmiş bir ilişki yaşamışsınız olarak gösteriyor kartlar. Fakat güzel olan taraf şu ki yeniden uyanma, yeniden canlanma enerjileri baş gösterecek diyor. Ama bir süre daha bu şekilde askıda kalacağı bir zaman dilimi var. Bir üç hafta kadar daha habersiz veya e, böyle stabil bu bitiş e, enerjisiyle birlikte kalabilir bu, e, bu ilişki. Ve bu üç hafta kadar sürenin sonucunda özlemle, merak duygularıyla birlikte size adım atacak olan bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Şu anda oldukça durağan, yani yakın bir zamanda bir adımının oluşu veya özür dilemesi veya bir haber göndermesi gibi bir durum gerçekten olmayacak. Bir sanki bir sessizliğe bürünmüş adeta böyle bir durumu var. E, fakat oldukça Ee, nasıl diyeyim, e, böyle stresli, üzgün, kendini depresif ve sizi özlemiş olarak hissettiği bir noktada artık e, dayanamayarak bir adım atacak ve yeniden sizi döndürmeye, ilişkiye dönmenizi sağlamaya çabalayacak diyor. Çünkü ilişkinin bitiş sebebinde e, kendisinin katkısının çok büyük olduğunun farkında. Fakat burada karşılıklı olarak birbirinizi kırmanız ve e, birbirinize karşı hatalarınızın olduğu görünüyor. Yani sadece fevri bir anda söylenmiş kötü ve kırıcı sözler gibi değil, aksiyonlarla da, eylemlerinizle de birbirinizi kıracak e, ve e, üzecek olan hatalar yapmışsınız olarak gösteriyor. Kafasında sizinle ilgili bazı soru işaretleri var ve bunları e, çözmekle ilgili bir adım atacak. Yani hem yapıcı bir adım olacak ama hem de sorularını da size dile getirecek olarak söylüyor. Diyor ki ben ilişkinin bir şekilde bana artık e, verdiği yükten birazcık yorulmuştum. O yüzden kendimi birazcık geriye çekmiştim. E, fakat seni seviyorum. Seninle, seninle olan e, ilişkimizin hukuku da var. Bir de geçmişi de olan bir ilişki olarak görünüyor. Yani çok uzun bir soluklu olmasa da yoğun yaşanmış, konsantre yaşanmış bir ilişki sürecinden bahsediyor. Ya uzundur ya da konsantre yaşanmış bir süreçtir. E, ben sorunlarımızı hallederek çözmek e, niyetindeyim diyerek bu tip duygularla size doğru adım atacak diyor. üç vakit sonra, üç hafta kadar sonra, ama yakın bir üç vakit değil bu. Yani üç gün kadar yakın bir üç vade değil, üç hafta olduğunu düşünüyorum. E, ve size bir zeytin dalı uzatacak olarak görünüyor. Fakat sizin kızgınlığınız e, ve kıskançlık enerjiniz, yani ilişkinin bitmesine sebep olan
Esas konu diyeyim. O kadar şiddetli ki karşıdan gelen bu adıma karşılık yine bir kavga enerjisiyle cevap vereceksiniz gibi görünüyor. Ee, ve bunun sonucunda ilişkiyi düzeltmek, şifalandırmak ve dengeye getirmek hep aklınızdaki kişinin görevi olacak. Onu, onun üstleneceği bir süreç olacak. Yani siz biraz daha onun ders almasını, belki özür, çok daha şiddetli özür dilemesini, hatasını anladığına emin olmayı isteyen tavırlarla hemen yelkenleri suya indirmiyorsunuz tabiri caizse. Birazcık daha size ikna etmesi için ona red cevaplarıyla döneceksiniz ama o da gerçekten gerçekten hani nasıl diyeyim, ağzınızdan girip burnunuzdan çıkacak, gönlünüzü yapmak için ve sizi ikna etmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Evet, belki şüphe ettiğiniz ya da kıskançlık yaptığınız konularla ilgili haklılık payınız var ama o, onunla ilgili de e, hiçbir şekilde değer vermediği ya da e, ilişkinizi bozmaya değecek birisi olmadığını o e, kıskanmanıza sebep olan kişinin size çok güzel bir şekilde izah edip kendisine inandıracak ve ilişkinizin yeniden düzelmesi, yani bir ay gibi bir süre içerisinde tekrar e, ilişkiyi toparlayacaksınız. Çünkü sizin bir restiniz var. E, ben yine de işte e, güvenemiyorum artık sana diyerek sırtınızı döner gibi bir tavırda bulunmanız, hemen kollarınızı açmamanız nedeniyle peşinizden bayağı bir koşturacak olan e, bir aklınızdaki kişi görüyorum. Ama çaba enerjisinin karşılığında alacak ve en son olarak aşıklar kartımız da açıldı. E, tekrar yolunuza bir şekilde devam edeceksiniz ama bu ilişki, ilişkiyi bozan bu son olaylar her neyse oldukça, yani sizin son kez olan tartışmanız bu. Bundan sonraki bir tartışmada daha bu ilişki tamamen yıkılabilir ve bitebilir derecesine gelmiş sanki. Hani çok yoğun olarak bir sürü tartışmalar çok çok üst üste gelmiş. Bu son barışmayı avantaj olarak kullanıp e, üstünüzden e, yani üstünüzdeki o kara bulutları atmak için özel bir çaba sarf edip sağlam temeller üzerine inşa etmeniz lazım ki yeniden böyle yıkılmalar olmasın. E, umarım uyumlanmışsınızdır. Sorularınız için bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.